Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bu videomda arkadaşlar Bandicam'dan nasıl on dakikadan fazla video çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak ee, ben Bandicam'ını açıyorsunuz arkadaşlar, buna evet deyin. Evet, açılsın. Birazdan açılır. Evet. Ben de arkadaşlar Camtasia Studio yedi de var ama onunla çekemiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi ben videodayım. İlk olarak arkadaşlar genel ayarlar var, video var, görüntü var, çıktı var ve bilgi var arkadaşlar. Genele basıyorsunuz. Şurada gelişmiş var arkadaşlar. Bu gelişmişe tıklıyorsunuz arkadaşlar. İlk kere göstereceğim. Genel olmayacak arkadaşlar. Çıktı da olmayacak arkadaşlar. İğneleme de olmayacak. Lisanslar da olmayacak arkadaşlar. Diğer de arkadaşlar kaydı otomatik tamamla var. Burada arkadaşlar sizde otokayıt yoktur ve burada on dakika yazıyordur arkadaşlar. Ben kayıt süresine tıklayın. Burada istediğiniz saati, mesela ben de mesela e, burayı bu on dakika arkadaşlar, burayı siz mesela iki saat on dakika yapın arkadaşlar. Sonra da otokayıt yok deyin. Bu video bir daha değişmez arkadaşlar. <coughs> Ve ardından arkadaşlar artık on dakikada fazla video çekebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamam deyin. Buradan tamam deyin. Neyse arkadaşlar, umarım faydası dokunmuştur. Bu nasıl yapılır serimizin ikinci bölümü, nasıl indirilir, nasıl yapılır, kanalımda daha çok böyle şeyler bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.